Delirmek albayım, delirmek. Kim bilir ne kadar güzel bir şeydir. Düşünsene aklın yok bir kere. Benim başıma ne gelse şu aklımdan geldi be albayım be.
Doğrudur be evladım, doğrudur. Keskin sirke küpüne zarardır demişler.
Bence insan delirecekse aşktan filan delirmeli. Öyle çocukluk hatıraları yüzünden değil ya. Hayır, bunun ne romanı yazılır, ne filmi çekilir. Ben ona yanıyorum.
Çekilir be evladım, çekilir. Niye çekilmesin?
Çekilir mi diyorsun?
Tabii ya.
Poyrazcık küçük müteahhit. Babasız kalan Poyrazcık yuva hasretini dindirmek için devletten aldığı krediyle inşaat işine girer. Nasıl?
Sen de iyice zıvanadan çıktın be.
Albayım dur, nereye gidiyorsun da anlatacak çok şeyim var, dur.
Ee,
Bu albayım da iyice kafayı kırdı ya.